Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Silahını indir. Kadını bize doğru gönder. Yoksa ateş ederim.
Eğer teslim olursan seni gözaltına almayacaklar. Büyük bir ihtimalle bulunduğun noktada
İnfaz edecekler.
Buradan kurtulamazsın.
Bunu daha önce söyleyen çok adam oldu. Şimdi hiçbiri konuşabilecek durumda değil.
Bu kadar cesur görünmeye çalışmanıza gerek yok. Ben kendimi bildim bileli sizinle savaşıyorum zaten.
Türkiye'deki uranyumları çok büyük bir yıkım projesi için kullanacaklar. Adam Cenevre'de. Seni ona götürebilirim.
Kadına bırak. Sen de biraz konuşalım biz. Bak hiç tavsiye etmem. Seni vites değiştiremez hale getiririm.
Neden beni buraya getirdin? Türkiye'ye gitmiyor muyuz?
O plan sen beni satmaya kalkışmadan önceydi. Artık sana ihtiyacımız yok.
Teşkilat Pazar günü T R T bir'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.